Merhaba, uğur ola.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Bunu kilitle.
Yiyince.
Nereye gidiyoruz?
Sen yap onu.
İyi. Hatta çıkacağız. Hat ile şeye gireceğim. Arabaya gideceğim. Yolumuz yok oğlum. Yolumuz yok. Bir kadının sebebinde yol. Kısa mesafede abicim. Bir şey yok ama. Kutlamış ne yapacak? Pil bitti.
Şu anda beklentin ne? Yolun gelmesi mi kapıya?
Sağ kadın kısa geri gelecek olsam. Hat ile enim çıkıyor.
Var ya, olmuyor mu? Bu yası.
Başka? Aha, hattımız da geldi burada.
Bizim Mercedes'imiz bu.
Ne yapacaksın?
Hadi dön bu tarafa.
O kapıyı var.
Bir
O kapıyı var, olmuyor. Dur yavaş, dur.
kısa mesafede için böyle
Ben yapacağım.
Hadi baba.
çektiriyor oradan. Bilmesem de olur evladım.
Hadi.
Yok yok, kirlenme ha. Oo. Biraz daha böyle yok.
Yaşa.
Biraz daha.
Aha.
Dur, mideye de koyayım, öyle başını şey olur.
Ha, buraya tutsan olur mu?
Tut, olur olur.
Ya o yetlik lazım değil ha.
O kapıyı kilitlemesem ne olacak?
Ya o kilitlenmiyor. O kapıyı da başımıza bela oldu.
Aha.
Dur, olmadı olmadı, dur.
Aha, dur, aha düşüyorum.
Tamam tamam.
Ha böyle olsun.
Ha bunu da böyle.
Ha, koy ha.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Ne yapıyoruz?
Yaşlı babamı çekiyorum teleferikten.
Yavaş yavaş. Hop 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 hop. Aha, aha düştüm ha. Ah, aha. Yavaş çeksene. Ah.
Bir dakika baba.
Ah.
Bir dakika, korkma babacığım.
Aha.
Sen korkma.
Aha.
Ben seni düşürmem.
Aha. Dur hele dur. Ayaklarını çekeyim.
Hop. Ha böyle gel.
Düştüm ha.
Düşmesin. Düşmesin.
Ayağım gitti herhalde.
Nereye gitti? <laughs> Ayağında orada dur, korkma.
Yaşlı amcamız da düşüyorum diyene bağırdı. Sürekli çektikleri için de biliyorlar düşmeyeceğini, o yüzden.
Ben Topluca Köyü sakinlerinden Ahmet Temuroğlu.
95 yaşında babam hem şeker hastası hem böbrek hastası. 10 günde bir doktora götürüyorum. Yol olmadığından dolayı ne bu taraftan ne bu taraftan mal sahipleri vermediklerinden dolayı mecburen 10 günde bir doktora götürüyorum. Bu yöntemi kullanıyorum. Başka çarem olmadığı için bu yöntemi kullanıyorum. Belediye başkanına söyledim. Herkesle müracaat ettim. Herkes diyor ki mal sahiplerinden izin alın. Mal sahiplerinden izin alsam sizin de ne işim var, ben kendim hallederim zaten. Bu kadar bezdim, bu kadar usandım yani bu yol yüzünden ne edeceğimi şaşırdım. Yani millete, Türkiye Cumhuriyeti'ne ibret olsun diye babamı bu şekilde çıkarıyorum.
Toplam kaç metredir?
100 metre.